Yorgunken seni kim sevdi benden başka? Demiştin ki aşk hep saçma. Uzamıştın sen de ufaktan. Mutluydun benden uzak.
Biri bir şey konuşuyordur. Diğeri de bir şey konuşuyordur. Bu geldi. Buna ne düşer?
Bok. Bok düşer.
O yüzden ilgilenmiyoruz.
Sevilmek ne çok yakışır sana, adının yanında ne güzel durur adım. Al cennetine kabul et sen beni, seni çok seviyorum.
Omuzumda ağlayan bir sen, ne çok isterdim bir bilsen. Kalmadı artık bak kimsem, sensizlik gitsin sen gel. En dipte hep ben kaldım, çok zordu zor nefes aldım. Bir kez yanımda olsaydın.
Milat otuz altı bundan sende var mı?